Herkese merhabalar. Örgü Benim Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kahve çekirdeği modelini anlatacağım. Anne yeleklerinde, gelinlik, çeyizlik yeleklerde, çocuk hırkalarında, her şeyde kullanabilirsiniz. beş ve katlarından oluşuyor. üç ters iki düz olarak ilerliyor modelim. iki ters, üç düz. iki ters, üç düz. iki ters, üç düz şeklinde ilerliyor. Çok basit bir model. Ben genelde bu modeli yeleklerin lastik kısmında kullanıyorum. Çok şık duruyor. Hatta size göstereyim. Evet, üç düz, iki ters. Evet, size göstereyim şöyle. Bu modelimin mesela lastik kısmını kahve çekirdeği modeli yaptım. Çok şık durdu. Bakın. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, modelimin arka kısmına geldim. Ön yüzde üç düz iki ters yapmıştım. Şimdi tam tersini yapıyorum. iki düz üç ters yapıyorum. iki düz üç ters. Bu modeli çeyizlik yelekte de yapmışlardı, görmüştüm. Çok şık durmuştu. İleriki zamanlarda ben de yapmayı düşünüyorum. Hem kolay hem de çok şık duruyor. Evet. üç ters iki düz. Ön kısmına geldim.
Kenar ilmeklerimi yaptım. Şimdi bir, iki, üçüncü ilmeği alıyorum. En başa geçiriyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. İki ters yapıyorum. Tekrar aynı şeyi yapıyorum. Üç düzümün üçüncüsünü alıp şişimin başına geçiriyorum, en başına. Bir düz, bir doluyorum. Tekrar bir düz. Bu iki terslerim yeleğim, lastiğim bitene kadar o şekilde devam edecek, ilerleyecek. Evet. Aynı şeyleri yapıyorum. İki ters. bir, iki, üçüncü ilmeğimi alıyorum. Şişimin başına geçiriyorum. Bir düz, bir doluyorum, bir düz. İki ters. Tekrar aynı şeyi uyguluyorum. Bir düz, bir dola, bir düz. Modelimin arka kısmında yine her şey aynı. Tersi ters, düzü düz yapıyorum. Bu doladığım, yani arttırdığım kısımları da ters yapıyorum. Yine aynı şey. iki, iki düz, üç ters. üç ters, iki düz. Evet, şimdi ön yüzüne geldim. Bu kez hiçbir şey yapmıyorum ön yüzünde. Yine üç ters, iki ters, ay pardon, üç düz, iki ters olarak devam ediyorum. üç düz, iki ters. üç düz, iki ters. Bu şekilde. Modelim yavaş yavaş çıkıyor ortaya. iki ters, üç düz.
Bu şekilde. Tekrar arkası, arka yüzü aynı şekilde tersi ters, düzü düz yapıp hemen geliyorum. Evet, ben arka kısmı yapıp geldim. Şimdi yine aynı iki ters, bir, iki, üçüncü düzümü şişimin başına geçiriyorum. Bu şekilde bir düz, bir doluyorum, bir düz. Dediğim gibi bu iki ters hep iki ters olarak devam edecek. Siz araya isterseniz üç ters koyun, isterseniz hani çok açık duruyor derseniz bir ters koyun. O sizin bileceğiniz iş. Evet, üçüncü ilmeğimi alıyorum ve geçiriyorum. Bir düz, bir dola, bir düz, iki ters. Tekrar aynı şey yapıyorum. İki ters. Üçüncü düzümü alıyorum, şişimden geçiriyorum. Bir düz, bir dola, bir düz, iki ters. Bir, iki, üçüncüyü alıyorum. Şişimden geçiriyorum. Buna bağlama tekniği de diyorlar. Bir düz, bir dola, bir düz. Evet, iki ters. Modelim bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için takip edip zil butonuna da basarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı kalın.